Talasemi dünyada ve ülkemizde en sık görülen önlenebilir kalıtsal kan hastalığıdır. Akdeniz çevresindeki ülkelerde sık görülmesi nedeniyle Akdeniz anemisi olarak da adlandırılmış olmasına rağmen dünyanın her yerinde görülebilmektedir. Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde ikisi taşıyıcıdır. Talasemi tanısı tam kan sayımı, periferik yayma, hemoglobin elektroforezi gibi çok basit ve kolay kan testleriyle konulabilmektedir. Anne ve babadaki genlerin hastalıklı olup olmamasına bağlı olarak bireyler sadece taşıyıcı olabildikleri gibi hafif veya ağır hastalığa sahip olabilirler. Her yeni talasemi hastası taşıyıcı anne ve babadan doğmaktadır. Bu nedenle hastalığın oluşmasını engellemek için hastalığın sık görüldüğü bölgelerde evlenecek olan çiftlerin talasemi taşıyıcılığı açısından taranmaları önemlidir. Eşlerin ikisinin de taşıyıcı olması durumunda eşlere danışmanlık verilmeli, genetik tanı merkezlerine yönlendirilmeli ve gebelik öncesi gerekli tetkikler tamamlanmalıdır. Özetlemek gerekirse Akdeniz anemisi tamamen önlenebilir bir hastalık değildir. Ancak genetik danışmanlık, prenatal testler, yeni doğan taraması ve akraba evliliklerinden kaçınmak gibi önleyici önlemler alınabilir ve hastalığın görülme sıklığı azaltılabilir. Ve hastalığın ciddiyeti, semptomları ve yaşa uygun bir tedavi seçeneği ile gelişebilecek komplikasyonlar geciktirilebilir veya engellenebilir.